Evet, hepinize tekrar merhabalar. Gerçekten son yılların en harika yarışlarından birisini izlediğimizi söylemek isterdim ancak en azından kendim için bunu söyleyemeyeceğim. Belki 20 ile 40. turlar arasında ilginç bir şeyler olmuştur ancak o sırada böyle hafif bir iç geçmesi ile birlikte göz kapaklarımın yavaşça kapandığını hatırlıyorum sadece. Aslında yarış iyi başladı ve ıslak zeminin etkisiyle birlikte gerçekten heyecanlı bir yarış bekliyordum. Ancak Sainz'ın çok erken oyun dışı kalması bana göre öndeki heyecanı azaltan en önemli faktörlerden birisi oldu. Sainz cumartesi günkü tırmanışı ile üzerindeki gri bulutları böyle elinin tersiyle serpiştirmeye başlamıştı ki Ricciardo hop bir saniye daha benim yaşadıklarımın birazını bile yaşamadın dercesine o hafif ve masum dokunuşla Matador'un bu akşam güzel bir uyku çekmesini engelledi. Ricciardo telsizden arkadan Sainz'a doğru itildiğini söyledi ama bu açıklama bizlere biraz Grosjean'ın Bakü kazasını hatırlatmadı mı? <laughs> Bu arada ıslak zemin, ilk viraj, kalabalık nedeniyle bu yaşanan kaza normal bir yarış kazası olarak değerlendirildi. Yani az önce söylediklerimden dolayı Ricciardo'yu suçladığım düşünülmesin lütfen. Şimdi piste geri dönelim. 2022 Formula 1 Şampiyonası'nın 4. yarışı olan Emilia Romagna GP'ye kadar her şey Ferrari'nin lehine gibi görünüyordu. Ve Ferrari kendi evindeki ilk yarışa favori olarak geldi. Ancak yarış hafta sonu pek de istediği gibi geçmedi. Bence Imola hafta sonu için sorulması gereken soru şu: Ferrari kendi evinde neden hüsrana uğradı? Takım buraya gayet güçlü ve şüphesiz favori olarak geldi ama sonuç ortada. Bana göre her iki pilotun yaptığı hatalar yarışı Red Bull'a altın tepsiyle sunmalarına neden oldu. Bu seviyede bu kadar hata yapmaya başlayınca maalesef 7 kez dünya şampiyonu olamıyorsunuz. Sizce Ferrari'nin yaşadığı hüsranın ana sebebi neydi? Max Verstappen sıralamalarda pole pozisyonunu almasının ardından sprint yarışında ilk sıradan başlamış, startta geriye düşmesine rağmen pist üstünde tekrar öne geçerek kazanmayı başarmıştı. Emilia Romagna GP ıslak pistte ve tüm pilotlar yarışa yağmur lastikleriyle başladılar. Verstappen startta yerini rahat bir şekilde korumayı başarırken Charles Leclerc yavaş kaldı ve önce Sergio Perez'e ardından Lando Norris'e geçilerek 4. sıraya kadar geriledi. Islak zeminde geçen bölümde Verstappen sürekli kendisini takip eden takım arkadaşıyla farkı açarken Leclerc Norris'i geçmesinin ardından Perez'le farkı kapatmaya başladı ancak yine de geçecek bir fırsat bulamadı. Kuruyan pistte pite gelen ilk isim ilk turdaki teması nedeniyle geriye düşen Ricciardo oldu. Ricciardo'nun iyi dereceler elde ettiğini gören diğer takımlar çok geç kalmadan kuru zemin lastikleri için pilotlarını pite çağırdılar. Ön tarafta ilk olarak Perez pite gelirken bir tur sonra Verstappen, Leclerc ve Norris pite geldiler. Leclerc pitten çıktığında Perez'in önünde olsa da soğuk pistte lastikleri ısıtmak biraz zaman alıyordu. Perez bir tur erken gelmesi sayesinde lastiklerini ısıtmıştı ve Leclerc'i geçerek yeniden ikinciliğe yükseldi. Yarışın devamında Verstappen kontrolünü elinde tuttu ve takım arkadaşının önünde galibiyete ulaştı. Verstappen böylece pole pozisyonunun ardından önce sprint yarışını ardından Grand Prix'yi kazandı ve ayrıca en hızlı tur puanını da aldı. Verstappen bu sayede bu hafta sonu kazanabilecek maksimum puanları aldı ve şampiyonada lider Leclerc'in 27 puan gerisinde ikinciliğe yükseldi. Perez yarış boyunca Verstappen'le mücadele edemese de Leclerc'in önünde kalmayı başardı ve ikinci sırada yarışı tamamladı. Red Bull böylece Ferrari'nin evinde duble yaparak büyük moral topladı.
Red Bull ayrıca takımlar şampiyonasında Ferrari ile olan puan farkını 11'e düşürmüş oldu. Ferrari kendi evindeki ilk yarışta takım olarak hem performans hem de sorunsuzluk açısından ilk 3 yarışa göre sınıfta kaldı. Sprint yarışında Leclerc ve Sainz ikinci ve dördüncü olan Ferrari lastik kullanımı açısından istediği performansı gösterememişti. Ferrari için durum ana yarışta da pek değişmedi ve hatta daha da kötüye gitti. Sainz ilk turda yarışa veda ederken Leclerc ilk turda geçilmesinin ardından yarış boyunca Red Bull pilotlarıyla tam manasıyla baş edemedi. Leclerc iyice kuruyan pistte son 15 tur kala ikinci kez pite gelerek ön taraftaki ikinci pitleri başlatan isim oldu. Yumuşak lastiklerle pitten çıkışta Norris'in gerisine düşen Leclerc onu geçene kadar biraz zaman kaybetti ve Perez pitten çıktığında Leclerc'in önünde kaldı. Leclerc Perez'i yarım saniye civarında farklı takip etse de bir süre sonra şikanda spin attı ve bariyerlere hafif şekilde vurdu. Şans eseri yola devam eden Leclerc pite gelerek bir kez daha lastik değiştirdi ve yeni bir ön kanat taktı. Ferrari pilotu pitten çıktığında 9. sıraya kadar gerilemekten kurtulamadı. Leclerc'in spinin ardından McLaren pilotu Lando Norris büyük bir fırsat yakaladı. Yarış boyunca oldukça güçlü performans sergileyen ve lider iki takımın arkasında rahat bir şekilde ilerleyen Norris 3. olarak geçen senenin ardından Imola'da yine podyuma çıkmayı başardı. McLaren için kabus gibi başlayan sezon böylece uzun zaman geçmeden podyuma dönüştü. Peki siz Bahreyn ardından McLaren'ın 4. yarışta podyuma çıkabileceğini hayal edebiliyor muydunuz? Ben etmiyordum. Sıralamalarda kabus gibi performans sergileyen ve ilk 10 dışında kalan Mercedes için yarış hem iyi hem de kötüydü. George Russell 11. sıradan başladığı yarışta harika bir atakla ilk turda 6. sıraya kadar yükseldi. Russell ilerleyen bölümde Kevin Magnussen'i geçerek 5. sıraya yükseldi ve uzun süre yerini rahat bir şekilde korumayı başardı. Son bölümde Alfa Romeo'dan Valtteri Bottas'ın baskısı altında giren Russell yerini korumayı başardı ve Leclerc'in spininin ardından bir sıra yükselerek 4. sırada yarışı tamamladı. Russell'ın takım arkadaşı Lewis Hamilton ise benzer fırsatlara sahip olamadı. İlk turda 11. sıraya kadar yükselen Hamilton pit stop'tan sonra 14. sıraya kadar geriledi. Hamilton pit stop'tan sonra Lance Stroll'ün başını çektiği grubun arkasında takılı kaldı ve Hamilton neredeyse tüm yarışı Gasly'nin vites kutusunda geçirdi. DRS'nin yardımına ve pistin kurumasına rağmen Hamilton geçiş fırsatı bulamadı ve 14. sırada yarışı tamamladı. Hamilton'ın yarışı tamamladığı esnada takım patronu Toto Wolff telsizden sürülemez bir araç verdikleri için şampiyon pilotundan özür diledi ve bu durumdan birlikte çıkabileceklerini söyledi. Sizce Mercedes bu durumu atlatabilecek mi? Kariyerindeki her sezon galibiyet alan Hamilton bu senede galibiyet alabilecek mi? Bottas Russell'ı geçmese de 5. olarak takımına güçlü puanlar kazandırdı. Leclerc hatasının ardından 9. sıraya kadar gerilemişti ancak yaptığı geçişlerle 6. oldu. Leclerc yarışın ardından yaptığı hata nedeniyle takımdan özür diledi. Tüm olumsuzluklara rağmen Leclerc ilk 3 yarışta açtığı fark sayesinde şu anda şampiyonada liderliğini açık ara farkla sürdürmeye devam ediyor. Kendi evinde yarışan AlphaTauri'de Yuki Tsunoda 7. olarak önemli puanlar kazanırken Onu Aston Martin'den Sebastian Vettel takip etti. Vettel 13. sırada başladığı yarışta iyi kalkış yaparak ilk turda 9. sıraya kadar yükseldi ve yarışın devamında sorunlardan uzak durarak 8. olmayı başardı. Vettel böylece bu sezon ilk puanlarını kazandı. Yarışın başında güçlü bir görüntü çizen ve 5. sıraya kadar yükselen Kevin Magnussen ilerleyen bölümde performans kaybetse de 9. olarak puanlar kazanmayı başardı. Imola'da son puanın sahibi Aston Martin'den Lance Stroll oldu. Aston Martin böylece Imola'da çifte puanla ayrıldı. Alpine'den Esteban Ocon yarışı 11. sırada tamamlamıştı ancak pit çıkışında Hamilton'ın önüne güvensiz bir şekilde çıkarıldığı için 5 saniye cezası aldı ve 14. sıraya geriledi. Bu sayede Alex Albon, Gasly ve Hamilton birer sıra yükseldiler ancak yine de puan alamadılar. Pit yolundan yarışa başlayan Alfa Romeo çaylağı Zhou Guanyu 15. olurken Williams'tan Nicolas Latifi takip etti. Yarışın başında Fernando Alonso ile temas yaşayan ve gerileyen Mick Schumacher ancak 16. olurken yarışı tamamlayabilen son isim McLaren pilotu Ricciardo oldu. İlk turda Sainz ile temas yaşayıp pist dışına çıkan Ricciardo için yarışın tamamı Schumacher gibi gerilerde geçti. Alonso, Schumacher ile temasın ardından yola devam etse de sidepod ve radyatöründe oluşan hasar nedeniyle yarışa veda etmekten kurtulamadı. Hamilton'ın kendisini geçişi sırasında araçtan kopan parçayı hatırlarsınız. Emilia Romagna GP'nin ardından Leclerc Pilotlar Şampiyonası'nda 86 puan ve ilk sırada yer alıyor. Onu 59 puanla Verstappen, 54 puanla Perez takip ediyor. Imola öncesinde ikinci sırada bulunan Russell ise 37 puan geride 4. sırada yer alıyor. Takımlar Şampiyonası'nda Ferrari 124 puan ile lider durumda. Ancak Red Bull bu hafta sonu topladığı 58 puan ile farkı 11'e düşürmeyi başardı. Red Bull'un arkasında 77 puanla Mercedes, 46 puanla McLaren, 25 puanla Alfa Romeo yer alıyor. Evet, şimdi yeniden Formula 1'e bir hafta ara veriyoruz. Takvimin en çok merak edilen ve yeni yarışlarından birisi olan Miami GP'ye konuk olacağız. Yeni bir Cidde mi yoksa Singapur mu? Cadde pistleri hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Evet, video burada bitiyor. Ancak biliyorsunuz biz 724 motorsport.com'da motor sporlarının her serisini konuşmaya devam ediyoruz. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.